Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Big Bass Splash'teyim. Hesabıma 10.000 liramı yükledim geldim. Hiç tabi uzatmadan seriden oyuna geçmek istiyorum. Şimdiden sizlere iyi seyirler, kendime de bol şans dileyerek. Şöyle yapalım abi. 75'ten turbo 50 ile başlıyoruz. Umarım keyifli, bol kazançlı bir oyun bizlerle olur. Güzel bir kar edersek abi, ne bileyim, o karın üzerine yarın da devam edebiliriz. Hiç çekim yapmadan. Ama biraz hareketli olması lazım. Birazcık. Hadi be abi. Gerçekten hadi. Ha, 50 spin yani bak, bu 1-2 değil ha, 50. Ver bir 20 daha. Gelmek istemiyor galiba abi. Bizde sıkıntı. Daha bir tane bile oyuna girmedi. Bir 20 daha abi. Eyvallah. Tamam. <coughs> Direkt 3 scatter havada kaptık. Girdik oyuna. Bakalım. Var mı level? Level 2 var mı diyecektim. Geldi direkt. Güzel. Yani şuradaki diğer şeylere göre level 2 bir tık önde başlatıyor ya. Güzel. Bak bu ekranı da yakışırdı. Her ekrana yakışıyor da şu balıkçı gelmiyor işte. Hadi be abi. Şöyle gel seri seri de gözünü seveyim. Çarpıyor çarpın bir yapalım artık.
Tamam, vardır son spinde 2 tane. Oy kino oy. Gerçekten oy kino oy. Yine de hiç yoktan kasayı topladık birazcık. Ne oldu şimdi bu? Attım abi son 10 tane daha. Şöyle 100'den 10 tane atıyorum abi. Tamam mı? Şöyle 112.5'tan 10 tane atıyorum. Ve 125'ten 30 tane sallıyorum abi. Hadi abi yapıştır artık. Bir 20 daha yolladım. Eyvallah. Güzel abi. Güzel. Gözünü seveyim bu kasayı bu şekilde bırakma. Şöyle bir artık yükselt ya. Gidelim abi artık. Uzayalım birazcık ya. Eyvallah. Eyvallah abi. 2'de 2 ile balıkçıyla devam ediyoruz. Umarım hep böyle devam eder. Güzel abi. 3'te 3. Çarpana götüreceğim bizi. Onu söylesem.
Çok güzelsin abi. Sen bir markasın abi. Sen bir efsanesin. Senden daha iyisi yok ya bu piyasada. Ya sen nasıl bir kralsın ya. Hadi abi. Üzme. Çarpı 3'ümüz garanti. Ama birazcık daha gelebilir tabii ödemek için. Bak mesela bu ekran çok güzel olur çarpı 2. Çarpı 2 de saldı abi ya. Gerçekten saldı. Çarpı 3'te neler yapacak acaba? Ona bakalım. Güzel. Bir de biri var sağ olsun. Götürür mü bizi çarpana ya? Hadi be abi. Gel de çarpana gidelim artık. İlk spinde verdiğine bak. Şimdiki yaptığına bak. Atarız ya 3'te 3. Abi çok kötü gittik ya. Son 20 spinde sadece kaç tane geldi? 2 tane geldi. Aynen. Kapat abi. 15.000 lira da bırakır kaçarım. 5.000 lira kar temizdir. Daha kötüsünü de gördüm yani. Öyle diyelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız, beğeninizi ve yorumunuzu eksik etmezseniz çok memnun olurum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.